Değerli dünya sakinleri, arkadaşlarım, dostlarım. Yeni bir videodan herkese selamlar. Bugün ormanda Xin Zhao oynayacağız. Aslında mid seçiliydi ama orman geldi, sıkıntı yok. Eski koridorumuz da ormandı. Eskiden orman kasardık hep ama artık yorulmuştum orman kasmaktan. Artık mid oynuyorum. Mid biraz daha iyi. Bakalım. Ormanda da sıkıntı yok. Daha Xin Zhao'muz yeter. Çok güçlü hero, çok. Vallahi oynayın yani. Oynayın, oynattırın arkadaşlar. Evet, tüm hızımızla videomuza devam ediyoruz. Vallahi arkadaşlar işten geldim. Ee, çamaşırları astım. <laughs> Çünkü eşim de işte. Benim asmam gerekiyordu. Çünkü ben erken çıkıyorum. Öyle arkadaşlar işte. Ee, hemen dedim bir video çekeyim. Telefonum izin verirse umarım. Buradan Lucian'a gitsek bir şeyler yapabilir miyiz acaba? Geliyorum kanka. Onun sıçrasını alalım ya. Aldık şu an. Totem mi vardı acaba? Abi hero'lar niye yavaş hareket ediyor ya? Totem de yok. Hadi. Çok güzel. Ormana mı dönsem ne yapsam ya? En azından Platelo'da. Yani vallahi çok sıkıntı ya. Hadi lan gitsene. Arkadaşlar videolarımı lütfen, lütfen değil ya, isterseniz beğenirsiniz. Beğenirseniz de güzel olur. Vallahi abone olursanız çok daha mükemmel olur. Yeni başladık oynamaya. Oynamaya derken yani on beş yılım falan gitmiştir yani LoL'de. LoL'de hesaplarsak. Yani kanal açtık. Boş vakitlerimde e, böyle bu şekilde değerlendirmeye çalışıyorum. Bakalım. Bir ek gelir kapısı elde etmeye çalışıyorum. Siz de destek olursanız çok çok iyi olur. Geliyorum. Bir dakika dur. Geleceğim lan, bekle. Ah be, tutmadı. Çok güzel. Kill kaldı bize. Oo. Wow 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 wow. Hadi. Ah. Ah. Kessene ulan Mundo. Arkadaşlar affedersiniz, birazcık bağırdım.
Evet, videomuza tüm hızıyla hızla, hızlı, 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 tüm hızımızla devam ediyoruz arkadaşlar videomuzda. Lucian Plate alma kardeşim oradan. Ya telefon donma ya. Uf. Yarım saat önce bastım ben o skill'e ya. Kanka red alayım ya. Arkadaşlar oynamak istediğim hero'ları, görmenizi istediğiniz hero'ları, garip bir cümle olsun ama mantıklı. Yorumlarda belirtirseniz iyi olur. Ben de düşünmemiş olurum çok fazla. Valla Urgot çekecektim. Takım var ya, az daha alacaktım yemin ederim ya. Kanka onun sıçrası yok. Bekle bakalım. Şunu değiştirmemiz lazım. Gayet güzel. Ahri'yi kastırıyoruz ama benim bot lane oynamam gerekiyor. Aynen. Bot lane'e geliyorum kanka. Ölmezseniz. Oo. Öldüler. Harika. Telefon ne olur yapma ya. Vallahi biraz daha iyi ol ya. Kanka. Çat. Arkadaşlar bir beğeniz. Ay. Beğeni alacaktım sadece ya. Her şey güzel. Ya Lucian ne yapıyorsun kardeşim ya? İşte böyle mid hero'su oynanmaz arkadaşlar. Takım burada vur şey yaparken senin orada plate kas. Bazen ben de yapıyorum da o kadar değil yani. Abartmış bu adam. Kuruyor mu? Geliyorum kanka. Harika. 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 Süperiz. Hemen base atıp ee, o kadar orman oynamıyorum ki ne alacağımı şaşırdım. Birlikte almamız gerekiyor aslında şu an. Çünkü hazır üstünüz, üstünlüğümüzü daha da üzerlerine kurmamız gerekiyor. Geliyorum. Burada ölürüz ya. Ulan bunda bir adam kesemedin lan. Vur kanka.
Kuleyi almayacaksınız değil mi? Kanka tutsaydı girecek. Var. Arkadaşlar videomuza tüm hızıyla devam ediyoruz. Lütfen bir abone olursanız çok iyi olur. beş yüz şey üç yüz otuz beş abonemiz var. beş yüz yapacağız. Ben şimdi bu sıçra şey oyunu yapsam mı acaba bu çocuğa ya? Yapma ya. Gitti vallahi. Ejderi vermeyelim bari. Güzel. Ölmeyeyim lan. Kanka seni sattık ama benim canım çok azdı ya. Neyse en azından ejderi aldık. Bu yapmayın ya. Neyse daha Mundo falan da işin içine girmedi. Sıkıntı yok. Geliyorum kanka. Bak sana geliyorlar onlar. Burayı oynarız ya. Aynen öyle. Ya bitkinliğine... Ah be. Neyse Varus'u düşürdük. Abi adamın bütün... Bak Allah şuna bak ya. Arkadaşlar. Evet devam ediyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor Platina'da. Biraz önceki Caitlyn'e acıdım. Çünkü o kadar internet parasını boşa vermiş. Oyunu indirmek için. Çöp bir oyuncu yani. Şuraya bir girseydim. Varus nerede ya? Abi hiç görüşümüz yok ya. Şunu alayım da. Abi biraz sıkıntı. Kanka beni bir sal ya. Kesin şunu lan. Ultim var ama Çok güzel. Evet arkadaşlar, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bastırın ula, hücum. Takım iyi ya. Vallahi iyi. Biz de iyi çünkü süper gankler attık. Gördünüz arkadaşlar. Anlatmama gerek var mı? Vallahi güzel gankler attık. Yani mid oyuncusu olmama rağmen. Sen bırak. Onu bırak bırak git. Kanka git la. Kendini feda etme la. Neyse. Kestik ama kanka daha fazla bir şey yapamam. Vallahi iyi ki yavaşlattık, yok söylüyorum. <laughs> Süper. Arkadaşlar bir beğeni atın be. Vallahi şş, gerçek diyorum ha. Yani artık kanka bu minyonları öldürmeyin. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz gerçekten bir hadi bir beğeninizi alırım ya. Bir de abone olursanız büyümeye çalışıyoruz valla. Neyse. Herkes kendine çok iyi baksın. Tekrardan herkese hayırlı bayramlar. Ailenize, sevdiklerinize sahip çıkın arkadaşlar. Onların yanında olun. Onlar da sizin yanınızda olsun. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.